Opal 3, P3, 9 Holy Set, kolluk 9 Krovaz.
Önün Oo.
Taurus Ring 3, Taurus Ring 2 var, Heroes 2 var.
Bir var mı karşıya kanka Ömer hazır?
Açtım 80 Murat'la.
Dehşet bir varıyor bu ya. Baksana abi, şu atağa bakar mısın?
<clears throat> Gel bakalım kapı önüne vurdular. Atto neredesin Atto?
5822 6K. Şöyle yaptık.
Polat bitirdi bizi be bu Polat var ya.
Şöyle yaptık.
Önümüz mageler var gel. Hasret rüzgarları çok erken esti.
5923 şu an.
Gidiyorum Mele mage var burada kanka.
5923 AP nedir abi, 6K ya.
Sağa boş verdim sollu bu çıplak arkadaşa vururuz bir tane. Tam önümüz var. Vur bir tane buna sen. Karşı birlik var mı Eliz o karşı? Sağlı gel.
Abi hazır.
Sağlı gel ben.
Güncel değeri nedir?
Birliğe bit Malisli. DB Malis birliği kanka.
1.2 falan kanka. 1.2 1.5 falan.
10 attı o da galiba kaçtı.
Furkan'ı alttan alttan açın hadi.
Kanka bu çarın dezavantajı çok. Evet. Ya ama bütün parti parlıyor arkadaşlar.
Alıyorum herkesi.
Benlik bir şey yok burada.
Allah'ım biri daha yazdı şimdi. Gel ben de sollu sollu kanka. Sollu gel ben de karşıda atlatacak bize vurabilir yürü.
Ama bu serverda dengeyi...
Onun döndüğünde söyleyeceğim onu. Desser Mage de hazır. 3 hazır, 2 hazır, 1 yaklaş.
Var var on var.
Atma G'des, atma G'des, bas torlu Mage'des at bas. İleri doğru sür. Alacağım o yerse. Devam et Z'den içine. Jones'a tek attım ben. Pot 960 Z tar için sağ duvar
Aldım on.
Bak abi delirmişler adamlar, staffla mutafla vuruyorlar.
dibinden vurur musun kanka? Pazara tek atacağım ben. 10 aldım tekrar. Yürü sağlı sağlı yürü. Sağ duvar dibine git birle. Jones yürü git. Git ileri doğru torlu.
Hazır.
Git torlu orası. Makedon'a des at bas.
Aldım on.
Faruk yürü. Yürü 2'yi aldım. Pot bas. Devam et. Devam et Z'den içine. Devam et. Birliğe vurur musun kanka?
Öyle.
Bak TP yaptırtma. TP yaptırtma. Pot bas. Yürü. Alacağım 2'yi. Aldım onu ben. Yürü.
Aldım aldım.
Bir daha hazır.
Yürü devam et. Yürü tekrar. Yürü önüne. Önüne git. Git önüne torlu. Bas kafasını Eko'yu. Bas ileri.
Aldım on.
Eko.
Görüm.
Bas kanka.
Kimseyi de göremiyorum valla.
Ton attılar. Gel geri kanka. Gel arkaya hemen. Yat W'ye bana.
Yürüyordu adamlar.
Selamlar demiş, aleyküm selam Emir'im.
Yürümüyordu da sen geride de değildin sanki ya.
Taurus üçlendi mi? Heroes konmuş oraya.
Abi yürüyordu. Siz de farklı mıyız?
Kanka Taurus 3 var bir tane.
Yo.
Ben bir
Gel bakalım kanka.
Bir tane de artı 2 var.
görev veriyorum hemen.
Ben artı 2 yerine
Görev veriyorum geliyorum.
Geri geliyorum.
Heroes takıyorum ki yani
Desin bende tut bakalım. Canım da şeye gittim.
Abi sol sol indigo.
Bekle.
resistim daha iyi olsun.
Destler bende.
Önde, evet Desser Mage de hazır.
Kilitliyorum hepsini.
3 yürü yaklaş yaklaş yaklaş. Atma G'des. Atma G'des. Git suya bas. Torlu orası. Bas suya. 10 alacağım ben.
Al beni müsaitte.
Geldim. Pot bas ölme. Devam et. 960. Z tara içini kanka. Kes.
Aldım on.
Irk gezmeye utanmıyorsunuz değil mi?
Çok güzelsin Cemo. Döndün. Arkan geliyor.
<laughs> Değilmiyoruz.
Çaktırma. Gel şimdi orta yola yürü.
<laughs>
Kalabalıklar.
FR topu bas.
Geldi geldi.
Yürü sol köşeye vuracaklar Elis.
Aga FR'ye basıyorum, LR
Bir tane var ama.
80 var.
kilitliyorum. LR
Sağ.
Sağına hazır.
kilitliyorum.
Sağına hazır. 3 2 1. At karşı sağ dibe.
Aç.
At sağ dibe. Atma G'des. Bas kanka yürü. Yürü dibe.
Aldım on.
Yürü 2'yi alacağım ben.
Bu da güzel oldu.
Yürü aldım 2'yi. Mage'ye ezeceğim ben.
Paraziti yedik. Güzel oldu.
Güzel blink. O güzel
Tamam.
O paraziti
Taşı
küçük geri kanka.
yememiz güzel oldu.
kalmamış.
10 numara oldu. Sağ ol kardeşim, kim
Taş kalmamış.
Tamam.
attıysan o paraziti.
Presok yap. Gel. Arkan geldi. Arkan olduğun yere bas Eko kafana. Bas. Bas olduğun yere bas.
Aldım on.
Bas arkandan. Bas içine Z'den. Rock'n'roll da var. Vurabilirsin Malis'e. Arkana bakıyorum ben. Devam et içinden ölecek Rock'ın. Tekrar teşekkürler.
Aldım sağ tek.
Tekrar düşecekler. Sağ arka vantı düştü. Bak DTF düştü. Görme onları. Görme desini bende tutuyorum. Ben de yürüyorum. Ben de yürüyorum. Ben de yürüyorum. Yürü şimdi arkadan. Yürü yürü Furkan. Yürü. Desin bende hazır. At bana des. At bana des. Git bas ileri. Celot kaldırdı hepsini. Kes içine kalanları. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Aldım onu. Çık geri. Çık geri.
Aldım.
Tek attım ben yerse. Kitim kanka.
Aldım o.
Güzel gel. Kanka yürü arkaya doğru.
Açtım 80 Durat'ta.
Yürü. Atla karşı 3, 2, 1 hazır. At kanka karşıya. Atma GDS. Bas torlu ileri doğru uzat. Uzat Ekon arkada kalanlara. Soluna sap verdim ben. Soluna sap. Hemen içine kalanlar var. Hemen birliğe vur. Birliğe vur. İleri gitme.
Malisli o.
Birliğe dön.
Malisli.
Birliğe döner misin? Birliğe vur. Birliğe vur. Johnson Esat. Johnson Esat. Tek attım Elis'e.
Bak yine nerede lan?
Johnson Esat bırakma. Öldü. Öldü. Yürü şimdi onu tuttum ben. Mageler aldım o pot bas. Desin ben de.
Aa ben
Honor of Nations'ın açık dünya maceralarına şimdi yeni dünya Aspar katılıyor. 15 Mart günü cep telefonunun başında ol ve bu sonsuz maceraya sen de geç kalmadan katıl.
Bana gel. Bana doğru çık. Çık bana doğru gel. Gel bana doğru. Gel bana. Jones'a tek attım ben. Pot bas. Olduğun yere torlu. Bas kafana doğru. Bas encir at.
Ice yedim ama.
Bas kanka. Bas encir at.
Oynat beni.
Bas atacağım onu. Pot bas aldım onu. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Sablı için. Desini magede tut. At, çekersin Edis. Kanka bir linkini oraya. At magede.
Gel abi.
Bas uzat ekoyu. Uzat ileri doğru uzat. Tek attım ben sana. Z'den tara birliği kesin. Sollu dön hemen meleğe arkaya gel. Magene'de sat tekrar sablı kafası. At birliğe vur. Torlu kafan bas eko içine. Bas oldu yere eko. Eko bas. Vur fulledim ben. Pot bas ölme.
Ne yapayım düştü aşkım.
Yürü Z'den kanka.
Ne yapayım düşüyor.
İçindeki Tiryaki'ye vur Malis'i.
Telefon düşüyor da söylenmezsin ya.
Tiryakinin
Atma Gedes atma Gedes. Bas Encir'e at oraya bas. 2'ye alacağım. Alacağım 2'ye aldım. Devam et Encir'e 80 duratla 960 iç içe kal.
Allah'ım.
Gitme ileri gitme. Tekrar birliğinin kafaya doğru yürü yürü desin benle at bana des.
Aldım o.
Git önüne git önüne git. Git torlu atamadım yürü. Yürü.
Aldım tek on.
İç içe kal büyüme bas.
Ice.
Torlu şimdi bas kafana koy. Bas oldu koy. Bas fulleyeceğim ben ölme aldım onu. Yürü. Z'den yürü kanka ileri yürü. En arkada kalan Price'da vur. Devam et aynı Z'den. Varıyor'a vurabilirsin. Pazar seni kür aldım ben. Yürü kanka klan başkanına doğru.
Arkadayım ben bir tık.
Aldım tek ben sana. Faruk kürün geldi. Arkadayız ona göre oyna.
Encir atan atana ya resmen.
Arkadayız hala beycim geliyoruz. Sağa geçsene sağa taşa doğru gel. Gel fullledim ben partiyi. Kal CC alsın adam bekle. Vur içindekini. Bak sağ tepe mage. Sağ tepeye çık. Sağ tepeye çık. Bir link var mı Ömer?
Var bir link var.
Hazır yürü karşıya 3 karşıya 2 karşıya 1. At kanka karşıya. Atma geri.
Gel bana.
Çek beni de. Beni de çek.
Bas kanka alacağım onu. Aldım onu ben bırak. Z'den kes içini. Kes mageleri kes. Kes Z'den kanka. Dön şimdi Kismay bak.
Yürü tekrar aldım kür seni kanka.
Çok güzel be.
Buraya gör. Malisi vur kanka. Vur ölecek vur. Vur ölecek kaldırma. Torlu bas kafasını koy. Bas var öyle ölecek. Bas kaldırdı bak o mageyi bas. Bas aldım ben iki. Pot bas ölmeyeceksin. Vur kanka kalacak bak magesi. Vur mage.
Magesindeyim, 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 Makedon'a desat.
Abi Makedon'a sat.
Dayan Faruk.
Bir link attı, bir link attı. Magesindeyim, gel Ice'la, Ice'la, Ice'la.
Yürü yürü. Makedon'a sat yürü. Kes tekrar.
Öldü, öldü, öldü. Götür kirvi.
Abi güzel. Güzel.
Oy oy. Yıktık orayı. Orayı var ya patates ettik ha. Solda mage'li bir parti var ama. Piyasası nedir? Neyin? Çarın mı? We are living in America. America. Aha Agels reisim benim be.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.